Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın TESKİ Genel Müdürüm, Sayın misafirler ve değerli basın temsilcileri. Çorlu ilçesi Nusratiye Mahallesi Kanalizasyon Kollektör Hattı İnşaatı Temel Atma Töreni'ne hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere TESKİ Genel Müdürümüz Sayın Doktor Şafak Başay'a davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Çorlu'muzun değerli belediye başkanı, civar ilçelerden gelen çok kıymetli belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, siyasi partilerin değerli temsilcileri, eski kurucu TESKİ Genel Müdürümüz, TESKİ Çorlu Büyükşehir Belediye'mizin değerli bürokratları, yazılı ve görsel basının kıymetli temsilcileri, sevgili Çorlulu, Nusratiyeli, Silahtaralı hemşerilerimiz, analarımız, bacılarımız, hepiniz hoş geldiniz. Çorlu ilçemizde yapılacak olan bu kolektör hattıyla beraber Çorlu'muzun önemli mahalleleri olan Nusratiye Mahallesi, Silahtarağa Mahallesi ve Hıdırağa mahallelerinin kanalizasyonları, yani atık suları toplanarak demir yolu altından ve askeri alanın yanından geçerek Çorlu Suyu Deresi boyunca devam eden Ergene ilçesinin Sağlık Mahallesi'ne yine bu iş kapsamında yapılacak olan terfi merkezine bağlanacaktır. İş tamamlandığında değerli katılımcılar, Çorlu'muzun Nusratiye ve Silahtarağa Mahallesi'ne Kumluca Deresi'nden gelen kötü koku son bulacak, çevre ve insan sağlığı için büyük bir adım atılmış olacaktır. Netice itibariyle ben tekrar Bu projenin hazırlanmasına emeği geçen herkese, tabii ki başta önderimiz, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a, bize her zaman TESKİ'ye destek veren, bizi teşvik eden Çorlu'nun çok kıymetli belediye başkanı Sayın Ünal Baysan'a ve ekibine, mesai arkadaşlarıma, projenin hazırlanmasında emeği geçen Çorlu Belediyesi ve TESKİ'nin değerli bürokratlarına çok teşekkür ediyorum. Çok yakın bir zamanda proje çalışmaları bitti. Çorlu Kum Yol Caddesi içme suyu ve birinci etap muhtelif mahalleler kanalizasyon, yağmur suyu ve yağmur suyu inşaatı yapım işimiz önümüzdeki hafta yönetim kuruluna geliyor ve en kısa zamanda bu ay içerisinde ilana çıkıyoruz ve Çorlu'nun kangren olmuş ilçe merkezinin temel altyapı problemlerine Büyükşehir Belediyesi ve TESKİ olarak neşter vuruyoruz ve en kısa zamanda inşallah çok uzun bir zaman geçmez bu temel atmayı da hep beraber gerçekleştireceğiz ve böylece TESKİ olarak Çorlu'ya olan borcumuzu hep beraber ödeyeceğimizi düşünüyorum. Ben tekrar katılan herkese, bu güzel günde bizimle olan bütün değerli hemşerilerime teşekkür ediyor. TESKİ Genel Müdürlüğü olarak herkesi saygıyla selamlıyor. Büyükşehir Belediye'mizi, Çorlu Belediye'mizi ve TESKİ'yi izlemeye devam edin diyorum. Saygılar sunuyorum.
2009 yılından itibaren göreve geldiğimizden beri bu yana hep bu konu üzerinde çalıştık, projeleri hazırladık. İller Bankası'yla görüşüldü. Ufak bir projede değil bu. Yaklaşık Çorlu ve Ergene için toplam 300 milyon lira değerinde bir proje. Bu kolektör hattı daha sonra Çorlu'nun deniz tarafında yapılan, yine İller Bankası tarafından yapılan ama parası da bizim tarafımızdan ödenecek olan arıtma tesisine bağlanacak. Ve böylece Yenice tarafına da bir daha kirli su akmayacak. Yani bu çalışmalar Çorlu'da daha sağlıklı bir ortam yaşanması için. Bu yapılacak bir işlem sonucunda zaten en fazla şikayet ettiğimiz koku olayı kalmayacak, daha da güzel olacak.
Bugün artık bu bölgenin makus talihini yenmiş olacağız. Bu yatırımla beraber saygıdeğer hanımefendiler, bu bölgenin Silahtar Mahallesi'nin, Kemalettin Mahallesi'nin, Hıdır Ağa Mahallesi'nin değerli saygıdeğer hanımefendileri, önce siz rahat edeceksiniz ama en önemli çocuklarımız rahat edecek. Ben bu tesisin size hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, şu yatırım yapılana kadar Çorlu'nun bütün belediye meclis üyeleri gelip bizi devamlı bu konuda talepte bulundular. Şundan güven, şuna emin olmanızı istiyorum. Çok değerli belediye başkanınız var. Çok değerli belediye meclis üyeleriniz var. Ve her konuda Çorlu'nun haklarını savunurken Büyükşehir Belediye Meclisi'nde büyük bir çaba sarf ediyorlar. Buna emin olun arkadaşlar. Sayın İbrahim Yerlioğlu geldi.
Erdoğan Demirci ile beraber geldiler. Ne olacak buranın hali? Beni buraya getirdiler. Bir sabah saat 5'te buradaydık. Sabah karanlığında buranın halini gördük. TESKİ Genel Müdürü söyledi. Çok yakın bir zamanda Kumyol Caddesi'nin tamamının kaderini değiştireceğiz. Orada bir çalışma yapacağız ama sizden ricam biraz sabırlı olun. Toz ve çamura karşı da sabırla olmanızı diliyorum. Bu yatırımın bu bölgeye, Çorlu'ya hayırlı olmasını diliyorum. Gelecek yatırımlarda buluşmak üzere, tekrar bir arada olmak üzere hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Geçen yıl doğrusu muhtarımızla ve Mustafa Kemal İlkokulu'nu ziyaretimiz sırasında muhtarımız geldi. Bana kanalizasyonu göstermişti o dönemde. Tabii biz de bize gelen bilgileri doğrudan belediyemize aktarıyoruz. Ve her yıl 10 bin nüfus alıyor. Ve geldiğimde 225 bin nüfus vardı ve bugün 245 bin nüfusa ulaşacağız ki 10 yılda 100 bin nüfus demek. Hakikaten yeniden bir yapılanma da var. Sürekli bir yatırımlar var. Hükümet konağımızın yeri değişiyor, adliyenin yeri değişiyor, okullaşma yerler değişiyor. Bunlara da Çorlu'nun göç aldığını düşünürsek hep ihtiyacımız var.
Oğlum temizliğimizi, sağlığımızı istiyoruz.
Yaz geldi mi evlere girilmiyor kokudan.
Yaz gelince evlere girilmeye kokudan, siyekten durulmayı.
Çoluğum çocuğumuz hasta oluyor.
Şimdi ise de Allah razı olsun devletimize, milletimize.
Kokuya.
Çok iyi düşünüyoruz yavrum. Çünkü çoluğumuzun çocuğumuzun sağlığı için, mahallemizin temiz olması için. İnşallah çok iyi olacak yavrum.
Her şeyin hayırlısını Allah nasip eder.
Allah'ım hayırlısını devletimize, milletimize şey göstermesin Rabbim.
Yollarımızı da, parkımızı da, yollarımızı her şeyi.